Herkese selam. Ben Beril. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Burada merak ettiğimiz sorular var ve bunları cevaplayacağız. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Burç. Şimdi arkadaşlar benim burcum Şubat doğumlu olduğum için Kova. Kova yazıyorum ben. Tamam, eşittir. İsim. İsmim zaten söylemem gerek yok, biliyorsunuzdur. İsmini biliyorsunuzdur. Kanalım isminden yani. Beril. İlk başta söyledim hatta. Hatta şöyle tık yapalım. En sevdiğim hayvan. Şimdi en sevdiğim hayvan şu şekilde sıralanıyor. 3 tane. Birincisi kuş. İkincisi kedi. Üçüncüsü köpek. Böyle gidiyor. Bunu da eleyebiliriz. Yani bu sorunun cevabı kuş. En sevdiğim yemek. Şimdi sevdiğim bir sürü yemek var arkadaşlar. Ama en sevdiğim yemek kesinlikle tavuk. Tavuk, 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 tavuk. En sevdiğim meyve. Arkadaşlar ben ekşiye bayılırım. Ekşiye kesinlikle bayılırım. En sevdiğim sebze limon yani. En sevdiğim meyve de vişne. En sevdiğim sebze. Söyledim biraz önce limon, çünkü ekşiye bayılırım. Kesinlikle bayılırım. En sevdiğim isim. Kesinlikle arkadaşlar ismimin Selin olmasını çok istemiştim. Selin. Ama olmadı. Beril de çok güzel. Beril'i de seviyorum. Hadi o zaman bunda cevabı Selin. Tamam. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk şimdi. Benim kuşum var. Sarı. En sevdiğim sebze sarı. En sevdiğim renk de sarı. Yani bu sorunun cevabı sarı. Geçtim. En sevdiğim ders. En sevdiğim ders şu şekilde. Bizim en sevdiğim 3 ders var. Beden eğitimi, müzik ve resim. Gerçekten bunlar en sevdiklerim ama gerçekten en sevdiğim galiba beden. Bedeni çok seviyorum. Hadi bakalım, bunu cevapladık. En sevdiğim son bir sorumuz. En sevdiğin iki arkadaş.
Okulda. En sevdiğim iki arkadaş Selen'le Elif. Selen'le Elif. Tamam, bunu da sildim ve şu şekilde sorularımız bitti. Ben ekstradan bir tane daha soru eklemek istiyorum. Durun düşüneyim. Düşüneyim. En sevdiğin kalem türü yazabilirim. <laughs> Sevdiğim kalem türü. En sevdiğim kalem türü diyorum. Pastel mi? Keçeli mi? Kuru. Kuru kurşun mu? Tamam. Tabii ki de böyle keçeli ya. Keçeli. Evet, kesinlikle keçeli. Kuru boyaya da bayılıyorum. Üçünü de seviyorum. Ben kalem hastasıyım çünkü. Her şey var. Bir de bir tane daha soru eklemek istiyorum. Evet, şimdi iki tane soru yazıyorum. En sevdiğin ülke. Ama burada şey diyor. Bir şey, bu şimdi çok iyi olur. Türkiye ve Azerbaycan diyemiyorum maalesef. Çünkü onu dersem direkt ikisini derim. O yüzden yani ben hep görmek istediğim bir yer var. Hep görmek istediğim bir yer var ama bizi hiç sevmeyen bir ülke. Japonya, ay Japonya ne ya? Fransa ama onu en sevdiğim ülke saymıyorum. En sevdiğim bu ikisi ülke. Hindistan'ı da hiç sevmiyorum. Ve Amerika. Londra diyorum. Londra. Dominik de sevebilirim ama Dominik'i pek sevmiyorum. Londra diyorum. Londra diyorum. Hemen belli. Hemen. Türkiye'de en sevdiğim şehir. Şimdi Ankara dışında yazmışım insanlara. Zaten Ankara olmazdı. Hayatta olmazdı. Kesinlikle şey derim ben. Antalya. Çünkü Antalya'nın denizi var, villalar var ama Antalya'da gerçekten çok sıcak oluyor ama yani Fethiye'ye gideceğiz ya bu sene. Yani 3 gün kaldı. 3 gün evet. Pazar günü gidiyoruz. 3 gün kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arada çok güzel vloglar gelecek arkadaşlar. Bu soru cevap videosu da bu şekilde bitti. Hadi bakalım şimdi kapatıyorum.
Kapatamadım. Ay ya, bu arada size squishlerimi göstermek istiyordum uzun süredir. Hemen onları şu yukarıdan alalım. Dün hepsini bir çıkartayım da öyle göstereyim. Arkadaşlar bir tane daha var. Gölbaşı'nda çilekli var. Gölbaşı'nda. Çilekli maalesef orada duruyor. Çünkü orada oynuyorum giderken. Bir tane çilekli var. Onu da daha sonra gösteririm. Hadi bakalım. Hesap makinem de var. Neyse. Bir tane çok güzel bir video gelecek. Şimdi bu şekilde greyfurt gibi. Bakın bu şekilde sıkılınca renk değiştiriyor. Şu şekilde bakın. Pembeyi de turuncuya dönüyor. Gerçekten ben bayıldım. Çok yumuşak. Neyse. Diğerine geçiyorum. Bu da pasta. Pasta. Gerçekten ben bunu çok sevdim ama. Yumuşmuş. Gerçekten çok güzel. Bu da çok güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Ben de slime'larımı gösterecek bir video oluşturacağım. Ne düşüneceğim? Bu da kar. Şekilde unicorn burasında kalem takıyor. Bu şekilde istediğiniz kalemi takıyorsunuz. Şu an bu olmadı. <laughs> Büyük geldi. Ay. Bakın giysiniz gerçekten çok güzel ve çok yumuşak. Ayrıca böyle iğne çekiyor gibi oluyor. Bakın çekerler ya. Böyle. Bu da çok tatlı bir lol bebek. Bununla bir tane daha video yapacağım. Her şey lol bebek yapacağım. Her şey Elsa yapacağım. Bir sürü video gelecek size. Şimdi bunları hemen kaldıralım. Ay. Arkadaşlar bu arada bir tane de şey videosu gelecek. Benim minik bir kasam var. Çok minik bir kasa. 200 liralık bir kasam vardı. Onunla squishlerimi veya kalemlerimi satacak bir video oluşturabilirim. Çok güzel bir video olacak. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Öptüm.